E, Malumunuz üzerine 1 Eylül e, Avlanma yasağı kalkıyor Tabi Bazı avlanma metotları kalkıyor Avlanma yasakları kalkıyor Tabi bununla ilgili Beklentilerimiz bu sene çok Çünkü ciddi bir şekilde Sıkıntılarımız var Gerek Karadeniz gerek Marmara Ege Akdeniz Hepsinde aynı sıkıntılar mevcut Tabi biz 1 Eylül'e göre Yaptığımız ilk hazırlık Palamut balığı Arkasından gelecek olan lüfer balı, onun arkasından gelecek çinekop balı ve haliyle hamsi ve istavrit üzerine. Bununla ilgili gerek büyük teknelerimiz, gerek kıyı balıkçımız, gerek manyatçı, trolcu, algarnacı, ee, gırgırlar hepsi bu hazırlıkları yapmış vaziyette. Şu anda ilk etap başlayacak olan palamut balığı üzerine yoğunlaşıyoruz. Allah'ın izniyle işte 31'in akşamı 12'den sonra yasak kalkacak. Benim merkezdeki teknelerim gerek ağlarını, kayıklarını, tüm hazırlıklarını yaptı bunun üzerine, bu çalışma üzerine. O yaklaşık 29-30'unda yalova balıkçıları Karadeniz'e açılacak. Ve çok ama çok umutlu. Şu anda gelen havadislere göre Karadeniz kısmında Yani Doğu Karadeniz Orta Karadeniz Batı Karadeniz'den gelen haberler e, Bayağı olumlu İyi bir balığın yapacağına Kanaat getiriyoruz Yani işaretler Bizim vanoz dediğimiz Çaparada tutulan Balıkla ölçü olur Her yıl bu, bunun ölçüsü odur Bu alınan Havadislere göre de Çaparada e, Bu balıkların tutulduğu ve bu balık tabii ki Eylül ayında palamut şeklinde halkın önüne gelecek. Tabii yine bizim bir ufak bir sıkıntımız Yunuslar tabii bu arada bizi rahat bırakırsa. Çünkü orada da aynı şekilde Karadeniz'de de bu Yunuslar ağlarımıza muhakkak saldıracak. Ciddi yaralar verecek. Yani yine bir şeyini gösterecek. İnşallah bu sefer göstermez de. 35 yıldır profesyonel olarak beraberiz. Eşimizle. Eşimle. Bizi tamamladık. Kayamızı yine iki gün evvel indirdik boyadan. Ağlarımızı tamamladık aşağı yukarı işte bir iki gün içinde biz de vira bismillah diyeceğiz.